Şu anda Kemal Çakmak kardeşimizin yanındayız sevgili dostlar. Kemal kardeşim, neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz. İnan ki mutluluğu iki mutlu bir arada yaşıyoruz. Hem ben çekim yapıyorum hem siz çekim yapıyorsunuz. Ve sizi görünce de mutluluğumuz 3'e 4'e katlandı. Hoş gelmişsiniz.
Evet.
Sürpriz oldu benim için buraya gelmeniz gerçekten. Demek ki Tuzluca'mızı çok sevmişsiniz.
Evet.
Her zaman buraya gelmeyi.
Biz Tuzluca ilçemizdeyiz şu anda sevgili dostlar. Kemal kardeşim, bugün Tuzluca havasını çok iyi gördük. Çok güzel bir havası var.
Tabii.
Çay ikramında da bulunduk.
Evet, afiyet olsun.
Bulundunuz bize. Çay için çok teşekkür ediyoruz. Nezih bir ortam.
Evet.
Sizi dinleyelim.
Daha önce de geldiniz. Tabii ki Tuzluca sıcak bir havası var ama tatlı bir sıcak oluyor. Dün yağan yağmur, bugün de işte bekliyoruz yine yağmur yağacak.
Evet.
Serin bir havası var. Zaten Tuzluca hani dağlara biraz daha yakın olduğu için Iğdır'a göre biraz daha yaz aylarında serin oluyor. Ve bunu da fark edebiliyoruz. Yani Çalpala'ya gittiğimiz zaman orada hani Iğdır'a yaklaştığım zaman da Iğdır'da işte Iğdır'ın sıcaklığı insanın yüzüne vurabiliyor. Ama işte orayı geçip Tuzluca'ya geldiğimiz zaman da Tuzluca'mızın serin ve serum gibi havası, belediye başkanımız dediği gibi serum gibi havasını teneffüs edebiliyoruz.
Evet.
Yani siz de hoş geldiniz. Deniz Bey'le birlikte gerçekten benim için sürpriz oldu. Mutlu olduk. Allah mutluluğumuzu <laughs> bozmasın diyorum.
Amin. Biz şu anda Kemal kardeşimizin yanındayız sevgili dostlar. Kemal kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Bize şu anda çay ikramında bulundular. Biz de çay içip buradan ayrılmayacağız. Kemal kardeşimizin biraz mekanını gezeceğiz Deniz kardeşimizle birlikte. Biraz muhabbet, sohbet, hasbihal edip sonrasında Kemal kardeşimizin yanından ayrılacağız.
Evet.
Kemal kardeşim, var mı buradan iletmek istediğin mesajın var mı Beyaz Mikrofon izleyicilerine?
Mesajım şu, yani sizler gibi bizler gibi memleketimizi tanıtanlara destek vermek lazım. Gerek sosyal medyada gerekse mesajlarla birlikte ve gerekse sponsor olarak.
Evet.
Tabii Kıyas Çimen dediği gibi bu işler sponsorsuz olmaz. Yani buradaki iş adamlarımızdan destek de bekliyoruz. Hem Tuzluca TV olarak hem Beyaz Mikrofon olarak yani elimizin daha çok güçlenmesi için sponsor desteğimize ihtiyacımız var.
Evet.
Ve bir de reklam işte Sakıp Sapancı dediği gibi
Reklam çok önemli.
çok önemli. Gelirimin %60'ı reklama veriyorum. Çünkü reklam çok önemli. Buna da önem vermek lazım. Gerek Beyaz Mikrofona gerek Tuzluca TV'ye reklamlarınızı verin. Hem siz kazanın hem de kanal kazansın. Ve demek istediğim budur yani. İş adamlarımızdan destek bekliyoruz. Bunların devam etmesi için.
Evet. İş adamlarımızdan dediği gibi destek bekliyoruz ama nasıl destek bekliyoruz? Karşılıklı sponsorlu olacak sevgili dostlar. Biz genellikle Iğdır'ımızın illerini, ilçelerini tanıtıyoruz, geziyoruz. Bizim görevimiz gezmek, tanıtmak, hasbihal etmek.
Vatandaşların, halkın derdine ortak olmak, değil mi kardeşim?
Tabii.
Yani bu şekilde biz hareket ediyoruz. Ondan dolayıdır ki biz de bugün Tuzluca ilçemize gelince ilk aklımıza gelen Kemal Çakmak kardeşimiz oldu. Yasin Usta'nın yerindeyiz. Yasin Usta'nın da güzel, nezih bir mekanı var. Sizleri de buraya bekleriz. Burada biz de çay ikramında bulundu arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Biz de çayımızı burada yudumlayıp birazdan buradan ayrılacağız.
Ercan Bey,
Sevgili kardeşime teşekkür ediyorum. Evet.
Şunu da belirtmek istiyorum. Hani tabii ki bazen köylerimizde köylere yolumuz düşüyor. Her köyü de çekemiyoruz. İşte bakıyorum karşı köyden ya bizim köye de gelsene. İşte imkanlar sınırsız, sınırlı olunca da gidemiyoruz. Yani buradan da Tabii çağırıyorlar.
Evet, çağırıyorlar, evet.
Yani demek istediğim şudur. Sponsorluk çok önemlidir. Eğer bu iletişimi, etkileşimi eğer almak istiyorsanız yani iş adamlarımızdan sponsorluk bekliyoruz buradan.
Evet.
Gerek Beyaz Mikrofon için gerek yani bu işi yapan herkes için sponsorluk çok önemlidir. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kameramanınız da hayırlı olsun. Deniz Bey'e de buradan selam ve saygılarımızı gönderiyoruz.
Deniz Bey kameraman kardeşimize teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Kameraman kardeşimiz Deniz, çok teşekkür ediyoruz kardeşimize.
Çayın da soğudu. Yeni çay.
Evet, yeni çaylarımız geldi. Kemal kardeşimize teşekkür ediyoruz. Maşallah çaylarımız soğumadan çaylar hemen geldi. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun, var olsun.
Ne demek efendim, hoş geldin.
Kemal kardeşimizle birlikte Tuzluca'dan sizlere seslendik. Kemal kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Beyaz Mikrofon'a da başarılar dileriz. İnşallah daha güzel haberlerle, daha güzel programlarla bizlerle buluşturursunuz. Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, Tuzluca ilçemizden aktaracaklarımız bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.